Galatasaraylı oyuncuların Beşiktaş derbisindeki performanslarını puanlıyoruz. Galatasaray için facia bir şekilde başlayan maç nispeten kabul edilebilir bir skorla sona erdi. Ama bu maçtan da kesinlikle dersler çıkartılması gerekiyor. Özellikle Okan Buruk'un geçtiğimiz sezondan beri doğru rotasyon yapmamasından dolayı Galatasaray bazen sıkıntılar yaşayabiliyor. Bu maçta o maçlardan bir tanesiydi. Liverpool maçına çıkmış on birin birebir aynısını hiçbir şekilde rotasyon yapmadan çıkartmak pek de akıllıca bir hamle değil diyelim ve oyuncu performanslarına geçelim. Kalede Uğurcan Çakır yine bugün de kalesinde güven verdi. Yediği golde merkeze sektirmeyebilirdi ama çok da net bir hatası yoktu Uğurcan Çakır'ın. Ona bugün sekiz puan verelim. Sağ bekte Wilfred Singo erken bir şekilde sakatlandı. Sakatlanana kadar ortalama bir performansı vardı. Ona altı verelim ama yerine oyuna giren Roland Sallai ise ona yedi puan verelim. Galatasaray'a dinamizm ve güç kattı kırmızı karttan sonra Roland Sallai. Sağ stoperde Davinson Sanchez her Beşiktaş maçında maalesef Davinson Sanchez'in Rafa Silva'yı gördükten sonra aklı uçup gidiyor. Konsantrasyonu çok kayboluyor Rafa Silva'ya karşı. Yediği kırmızı karta gerek var mıydı? Galatasaray iki sıfırdan çevirebilir miydi? Bunu bilemiyoruz ama Davinson Sanchez'in gerçekten Beşiktaş maçlarında özellikle bir konsantrasyon kaybı oluyor. O yüzden Davinson Sanchez günün en kötü isimlerinden bir tanesiydi. Ona dört puan vereceğim. Yanındaki partneri Abdülkerim Bardakçı daha derli topluydu. Ona altı puan vereceğim. Sol bekte İsmail Jakobs özellikle erken bir şekilde geri düştükten sonra Jakobs'un hücum zaafları çok belirgin oldu. O da bugün defansif olarak iyiydi ancak yediğimiz golde de hatası vardı. İsmail Jakobs'a da altı puan verelim. Merkezde Lucas Torreira gerçekten çok çabaladı. Puan alabilmek için canını dişine taktı. Yaptığı baskıyla beraber Galatasaray'a golü de getirdi. Ancak yediğimiz golde kendisini çok çabuk yere bıraktı. Buna hiç gerek yok Lucas Torreira için ama çok etkili bir performansı vardı. Ona bugün sekiz puan vereceğim. Yanında Mario Lemina, o da iyi bir performans sergiledi. Ona yedi puan. on numarada İlkay Gündoğan golünü attı. Yine takımın beyniydi. İlkay'a da bugün sekiz puan vereceğim. Kanatlar Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz çok da etkili değillerdi. Barış Alper Yılmaz özellikle ilk yarı ayakta duracak hali bile yoktu. Ancak ikinci yarı biraz daha toparlandı ama yine de Barış çok yorgun gözüküyordu açıkçası. Özellikle son dakikalarda savunmaya geri koşmakta bile çok zorlandı. O yüzden hem Yunus'a hem de Barış'a altışar puan vereceğim. Ve forvette de Victor Osimhen, zaten Galatasaray erken bir şekilde kırmızı kart gördüğü için pek de Osimhen'in yapabileceği de bir şey yoktu. Top oraya çok fazla gelmedi. Ona da altı puan verelim. Peki sizce bu puan kaybının sorumlusu kim? Galatasaray'da ilerleyen günlerde neler değişmeli? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.